Selamlar sevgili arkadaşlar. Benim Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar God Save Us klanıyla rövanş maçı yapıyoruz.
Secure the bomb site.
Kendilerinin tesisine falan gittim. Gayet saygılı ortamları var. Yaş ortalaması da güzel. Ee, bundan sonra klan savaşları, bir tanesi mid kısa çıktı. Tek yemedi, tek yemedi.
Uzun abi gelsene Oğuzhan abi.
Oğuzhan. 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 Öldü.
Abi Oğuzhan abi uzun diyorum Oğuzhan abi.
Döndüm ben bir de.
Aynen aynen dön. Kısayı smokluyorum Vasra.
Pit bir var.
Aa, mid kısa.
Ben sağ attım.
Kısa var kısa.
Kısa bende.
Kısaya Oğuzhan bakıyor.
Döndürecekler oyunu. Birisi mid B kapı. Diğeri pit değil mi? Dur bakalım ne, ne yapacak.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Ah be, ikisi buradaymış.
Gladio win.
Helal helal.
Oğuzhan kastım böyle bak ha.
Ben ikisi de uzunda.
Oğuzhan abi gel dedim sana.
Helal. Beyler sakin, tamam tamam.
Gelseydi alır.
Olabilir abi, olabilir. Adam dalgınlığına geldi. Olabilir öyle şeyler.
Smoke atayım bir daha atmayayım mı?
Sıkıntı yok. Atma.
Tamam.
Sen rahat geç de.
Smoke atmadım böyle. Bir daha açacağım yere geç.
Uzun bomba gelmedi. Abi gelsene. Oğuzhan abi.
Vasra döndüm ben. Şey, Laro pardon.
Tamam.
Allah uzun da öldü.
Uzun sende mi? Kısa mı bende?
Kısaya ben bakıyorum, uzun sende.
Tamam.
Asi.
Uzun pit bir. Pit bir öldü.
Kısa vurdu beni. O beş tane kısa geldi. beş tane.
Aa, B girdi, B girdi. B girdi işte.
Bekle. B'ye kuracaklar. beş canlıyı kur. Boş verdim.
Bomb planted.
B'ye kurdular.
Find and defuse the bomb.
Bence yemediler. B'yi üçlediler şu an. Gördüm. Hadi.
beş can. Helal be.
Helal lan sana.
Abi dört v bir clutch, eyvallah.
Evet abi. Oğuzhan abi Allah aşkına biraz daha erken gel de ben de öğreneyim.
Reisler ah terledim.
Enes, Enes traktör arkasına geçme.
Beyler tartışmayın abi, tamam.
Smoke atıyorum oradan.
Bak birbirinize sakin söyleyin abi.
Bomb defused. Zula win.
Alacağız.
Ben midden dedim ya, B ben arkadan öldüm.
Secure the bomb site.
Tamam tamam, sen o senin suçun yok, senin okey. Larus ses kasama kat, tamam mı koçum aslanım benim.
Aha.
Döndüm ben Laru.
Dön dön.
Basra kısayı smokluyorum, oynayamaz sana. Uzun girecekler.
Oynayacak ki adamlar.
Tam oynasın, smoke içi bekliyorum.
Saldım ben midde B'yi.
Şuraya bakıyorum ben.
Traktör önünde bomba.
B. Aa, B girdi.
İki öldü. Pit bir, pit bir. Ah be, kaçamadım ya. Pit bir.
B geldi vurdu.
Pit bir.
Lan tek yesene ya.
B sen oynamasın da.
Bomb planted.
Helal. Sniper'ın mermisi var mı?
Var.
Ay vurdu, güzel vurdu.
Gladio win.
Ben Oğuzhan abi uzun geriden alalım yap.
Güzel vurdu.
Ölüyorsunuz ya. Geriden almayın. Yakın alın oğlum.
Kanka yakın alamıyoruz ya.
Kontrollü alın.
Kanka.
Secure the bomb site.
Tecrübe edinin beyler.
Lan çok seri koşuyorsun kanka ya. Bir
Oğuzhan abi mikrofonun kapalı bu arada.
Oğuzhan kanka sen biliyorsun ya.
Mikrofonu açıp info versen.
direkt yani alıyorum bıçağı koşuyorsun eline.
Kısa bir girecek.
Smoke içinden şey yapma.
Kısa bir girdi. Kısa bir girdi.
Ö öleyim mi?
Traktör önüne bomba attı adam.
Ben salmıyorum B'yi bu kez ya.
Kısa iki girdi beyler.
Öleceğim.
Dön abi sen.
Plant iki.
Dur.
İki plant var.
Şöyle. Ben bombayı
İkisi de plant, ikisi de plant.
Atlama.
bombayı mı istiyorum ben?
Aynen aynen.
Çok güzel. Bir dakika. Dur anne dur.
Evet.
Kısadan dönmüştür ya.
Kontrollü.
Kısa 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 kısa.
Mide döndü.
Çıkıyor.
Ses kasıyordur.
Bence benim tahminim uzun döndü abi. Ama duymuyor beni, söylemiyorum ki rahat oynasın.
Bomb planted.
A, B, A, B'ye kurdu bir de. Helal helal bak. Sen sola geçirmedin adam.
Gladio win.
Ma, ma, sen kapı dibi zannettin değil mi?
Oğuzhan kankam ilkini atsana.
Tamam evet evet. Mantık.
Yok abi ben gördüm orada olduğunu da.
Secure the bomb site.
Hmm, okey. Helal helal beyler, sorun yok abi. Tamam alacağız. Çok verdik ama alacağız. Çok iyi. Kısa başı bir. Dub, şey, double door traktör arkası wizard. Sniper. Birisi kısa başı, birisi T-base.
Ben midi aldım. Oğuzhan mide dönsen Oğuzhan.
Kısa başı T-base. Mid'e birisi dönsün.
Oğuzhan döndü, tamam Oğuzhan döndü.
Tamam mid onda.
Yok yok uzun yakın alıyoruz da.
Tamam ben mid A B'ye geçtim B'ye.
Abi.
Kısa girdi ya. Kısa girdi.
Ön olsan abi dön.
Öldü, kısa giren öldü. Bir tane daha girdi.
Tamam. Ninja ninja ninja.
Ninja'da. Ninja.
O on beşten e, L tarafı geldi. Yokuş yokuş.
Öldü.
Helal öldü mü?
Öldü.
Ninja var bir tane. Ninja var. yüzde yüz info.
Öldü.
Uzundan bomba geldi.
Öldü. Öldü.
Bomba geldi.
Öldü.
Uzun bomba attı.
Kısa başı.
Ben B'ye döndüm beyler.
Ben kısaya
Tamam, double door bende, uzun gelemez.
Mid'de kısa
bakıyorum.
Kısa başı.
başında hala.
Kısaya gelecek. Kısaya bakıyorum ben.
B bende. Alt tünel açılıyorum beyler.
Tamam.
Açıl abi, ben de kısa baş açtım.
Kısa geldi, öldü.
Helal.
Helal sana.
Zula win.
Alan daraltması yapıyorum ya.
Oğuzhan abi oraya smoke atma bak, biz smoke içi çıkmış oluyoruz o zaman.
Tamam.
Secure the bomb sites.
Attığında canımızı götürürler bak.
Tamam.
Boş ver o smoke. Direkt tarayarak çıkalım, vururuz zaten.
Tamam. Öndesin, arkandayım.
Okey. Gel abi gel gel gel. Helal abi, bir daha var. İki daha var, iki daha var.
iki long.
Ben döndüm.
Ya bomba atarken timing yiyorum hep ya.
üç long. dört long. yüzde yüz info.
Doğru, çok iyi. Bekle.
dört long.
Öyle kal Lara, öyle kal, öyle kal, öyle kal.
Geçti bir daha.
Ah be, zoom shot atamadım. Rampa.
Üstüm var.
Rampada işte plant kurdu. Helal.
Gladio win.
Yapabileceğin şey. Ben orada plante geçebilsem.
Uzuna ben de geldim. Uzun alalım. Uzuna ben de geldim.
Gel.
Double door'a bomba
Tamam üç uzun alın abi.
Secure
atsana sana.
Bak bombalara canın gitmesin beyler uzun alırken ya da gitsin ama çok yakın alın.
the bomb site.
Yani bir, birisini tercih edin.
Smoklamayacağım beyler bu el. Direkt tekli bomba atacağım.
Tamam tamam.
Çünkü adamlar bomba bekletiyor.
Bir kısa öldü.
Gel abi gel gel, bir can gel.
Bir kısayı bıraktım.
Bir can abi.
Kısa bende beyler, kısa bende.
Gitti oyun gitti ya. Size gitti mi oyun?
Kısayı Vasra buradan vurmak kolay. Niye biliyor musun? Adam burada bana açılıyorken plante de açılıyor.
Smoke geldi.
Yani şuradan daha iyi bence.
Ya oyun gitti ya.
Info. B girecek.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Ben oyalıyorum.
Aa, alt tünel ya. Mavi geçti, mavi. Mavi bir kesin.
Tamam.
Alo.
Helal.
Alo.
Gladio win.
Helal.
Aldınız mı eli?
Kanka mavi.
Ben snap aldım, uzun alıyorum ben.
Neyse beyler, sorun yok.
Benim
Alamadık ya.
Secure the bomb site.
Yavaşlatalım oyunu.
Kısaya alıyorum.
B bende, mid sende.
Bekleyelim mi diyorlar abi.
Devam devam yaz.
Devam yazın.
Devam yaz.
gel gel.
Eyvallah devam yaz. Eyvallah devam.
Oğuzhan abi uzun yakın alsan tek. Ben kısaya alayım.
Double door bomba attım. Tamam.
Valla adamlar B üstüne öldü bir.
Ben de attım abi.
Adam bekliyor muydu acaba ya? Bekliyorsa reis kusura bakma mal.
Devam dedi ya. Wizard devam dedi.
Tamam okey, sorun yok o zaman.
Ben devam dedim abi.
Fazla fazla.
Adamlar valla iyi ya. Beyler vermiyoruz.
Kısa var.
Kısa bir var.
Kısa var. Kısa var.
Niye patlattılar?
Beşte olsun diyor yani.
Üstünel giriyor beyler, seri giriyor, seri giriyor. Backup, backup.
Döndüm.
Mid geldi, mid geldi, mid.
Tamam.
Tek yemedi, tek yemedi, tek yemedi.
Beyler kapı kapı, B kapı kapı.
Kapı kapı kapı.
Tamam.
Pencere altı.
Yavaş.
Pencere altı en sağ, en sağ.
Bekle kursun.
Bekle bekle. Wizard bekle.
Ses yap Wizard, ses yap, beni dinle.
Havuza geç.
Çık. Çık çık çık.
Helal Wizard, aferin bak, ölmemen çok iyi bir şey. Ölmemen çok iyi bir şey.
Hadi beyler alırız bak.
Ölmemen oyunu kitler.
Çeviririz maçı.
Abi çevireceğiz tabi, başka yolu yok.
B üstüne alırız sen.
Laru üst tünelden oyun kuş, kuş uçurma kardeşim benim.
Plant and explode the bomb.
Ben sana alt tünel infosunu vereceğim.
Elim kaldı ya, sinir kaldı.
Alt yoksa info vermeyeceğim. Sorun yok. İki pit taktiği yapın. Gidin.
Long alayım mı?
Al kanka.
Al abi al, geldim ben.
Kısa bende, kısa bende.
Aldım.
Tamam.
Tek, tekledi abi.
Ben uzun oynadım. Switch bekle kanka.
Tamam.
Beni pit, pit atlayayım öyle geç. Sağ olasın.
Aa, o gap vardı o smoke'ta. Allah'tan vuramadı.
Nerede nerede? Nerede?
Ee, plant.
Plant yedi mi?
Yo.
Oğuzhan sen kısa başına git istersen.
Tamam.
Lan plant var.
Plant öldü, bekle bekle. Ben B tarafına dön rotasyon yapmış gibi fake vereceğim.
on canım var.
Kısa long girelim beyler hadi. Ben City smoke'unu atıyorum.
Ben yedi canım var. Bana fazla güvenmeyin.
Attım abi, kısa iki kısa girsin mi? Traktör arkası bende.
Hadi gel.
Yok.
Kısa kısa. Helal.
Kurdum kapalı kanka. İnşallah ölmeyiz.
Oğuzhan yerine burada geçelim.
Mid'den attı kanka.
Bomb
Kısa da kısa.
Mid'den attı, mid'den.
planted.
Tamam, sorun yok.
Geç bite. Bite geç al oyunu.
Kapalı bomba.
Aynen bomba kapalı.
Kapalı mı? Tamam. Güzel.
Uzun.
Helal.
Zula win.
Acele etmedim ama shift'le pick atıyor kankam.
Ben taarruz aldım sandım.
Güzel.
B yapsak mı beyler?
Plant and explode the bomb.
Aga seri oynayın.
Üstünelde bak. Üstünelde ses yapmadan belli bak.
Olur vallahi. Hiç yakın gir.
Üstünelde ses yapmadan
Seri oynayın.
Tamam tamam.
belli etmeyin bak. Üstünel olduğunuzu kesinlikle belli etmeyin B'ye, tamam mı?
Bir anda patlarız bir anda.
Biz aynen bekle abi, bekle, belli etme bak. Üstünelde olduğunu belli edersen oyunun anlamı kalmaz. Ben uzun tarafını,
Diyoruz ya, bomba geldi.
Mito beni koru, ben
kısa tarafını.
Hiç yakın girme, yakın girme.
B plant bomba açacağım.
Beni koy tamam abi. Geri koyayım.
Tamam bekle. Patlayın.
B plant'e bomba attım. Yemedi B plant.
Yemedim.
Mid bir var.
Tamam.
Mid bir var. Mid sağ city.
Kapıdan tek yemedi. Beyler B'ye girin.
Patlamadınız mı?
Tamam.
Yavaş gir gel. Gir gir gir.
Koş koş koş, seri koş koş.
Sessiz sessiz.
Yakın geldi, yakın yakın.
Helal.
Nasıl yemiyor ya?
Helal helal.
Nasıl
Gladio
Beyler gir
yemiyor?
win.
dediğim zaman girseydiniz seri koşacaksınız abi. Sadece üstünelde olduğunuzu belli etmeyeceksiniz. Anladın mı? B oyunu A oyunu gibi zannedeceklerdi.
Plant and explode the bomb.
Longa
Neyse sal.
Seri girelim B'ye.
alıyorum.
B'ye seri girelim B'ye.
Tamam.
Seri mi giriyorsunuz? Ben mid sayıyorum o zaman kanka.
Öndeki seri girsin ha.
Kapı bombası attım.
Aga hepiniz seri girin. Hiç kimse beklemesin ya.
Gir gir havuza bir bomba yapıştırayım da.
Yemedi.
Yapıştırmayın lan, girin. Kırık var.
Kapı smoke attım.
Kırığı smokladım. Kurun.
Kur kur kur.
Kısa kısa. Mid atladı.
Tamam aldık biz.
City'da. İkisi de kapı gelecek ya da pencere gelecek şu anlık öyle.
Bas sen tüneli alsana.
Tünel bende, tünel bende. Tünel bende.
Bomb planted.
Ben kırığı aldım. Ya da kapı bende, kapı.
Oğuzhan kapıya bak.
Tamam ikisi, ikisi de bende yani.
Tamam kırığa bak.
Pencere kapı.
Kapı bir. Sniper diğeri de kırık.
Abi
Çok iyi. Bak güzel, alttan kapıya piklemen çok mantıklı.
Zula win.
Niye biliyor musun? Havuzu kesiyor. Alttan piklediğin zaman şaşırtma yaparsın.
Plant and
Bravo.
Gel uzunu açtım.
explode the bomb.
Uzunu açtım.
Uzunu ben de açıyorum.
Tamam, bomba, bombanı atıyorum.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Açtım.
Ben de atıyorum.
bu arada sinik misin?
Taarruz.
Aga be şöyle.
Yemedi.
Fıçı bir. Fıçı bir. Fıçı bir. Bekleyin, bomba atacağım fıçıya, bekleyin.
Kısa gidiyorum ben.
Fıçıya da bombayı canı az. B'yi smokelayacağım.
Plant yemedi.
Laru sen de gelsene. Laru kısa gel. Yavaştan.
Kısa bir zeytinlik. Beraber. Öldü. Fıçı var. Fıçı öldü. Lastik bir. Mid bir. City, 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 City elli can. City elli can beyler. City elli can.
City. Sağda City sağ.
City sağ. En sağ. Helal, öldü bu kadar.
Helal.
Çok iyi,
Zula win.
Varsa taarruz aldığından sonra sinik alayım.
çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bak bir kısa gelen kimdi yardım abi?
Fıçı kaldı.
Plant and explode the bomb.
on numarasın. on numarasın.
Açıyorum ben uzunu.
Bombanı attım.
Bir geçti.
B'ye geçen yedi.
Başka bomba.
B'ye geçen yedi.
yedi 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 long yakın var. Yok yakın.
Açılacak Jarrus bizi açılacak.
Bekledi ya, o bekledi ya.
Tamam.
Sayı smokladım. B plant'e at. Ben de açacağım.
Tamam attım. Yemedi.
Dur ben havuza atayım. En arka.
Aa, kısa smoke içi, smoke içi açıldı, atladı mı de? Mid geri kaçtı.
Alt tünel bir.
Helal. Abi iki pite geçim vurmaya çalışalım.
Gladio win.
Switch kanka sen de kısayı almaya çalış aga.
Tamam.
Uzun yakın varsa B tarafına rotasyon yaparız.
Plant and explode the bomb.
Tamam.
Fikrim o. Bir geçti.
B'ye geçen gene yedi. Gene yedi.
B oynayacağız bu el.
Oğuzhan abi sen de sinik al.
Bu el B oynayacağız.
B oynayalım.
Bekle Laro bekle. Snipe.
Kısa yedi, kısa yedi, kısa yakın.
Jarrus, Jarrus sen de gel, snipe düşürmeye çalışalım gel.
Nereye?
Üstüne de B'yi düşürmeye çalışalım. Snipe mı tutuyor, taarruz mu tutuyor Laro?
Tamam.
Kısa low.
Sevmedi.
Gel.
Kısayı aslında iki kişi oynasın bizden, vurmaya çalışsın benim fikrim.
Gel Xbox, Xbox, Xbox.
Gel Oğuzhan abi.
B Xbox'ta.
Tamam.
Öldü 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 öldü, girin girin girin.
Çok iyi.
A gireceğiz abi, bekle.
Lan B girdik ya nasıl?
Gel Oğuzhan abi.
Aa, sol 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 sol.
Sol.
Kısa kısa abi gel.
B girdi Oğuzhan.
B boş kurduk.
Oğuzhan B girdi.
Kurma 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 kurma. Bekle.
Çok koştum ben, bir shift oyna.
Kısa City oynadı.
İzle.
Kısa City oynadı.
Birini oyna, birini oyna.
B'yi kur.
Bomb planted.
Evet.
yirmi altı can.
A plant bir.
At at tam zaman. yirmi altı yirmi altı.
yirmi can.
Aynen.
Kapı. Helal sana.
Helal, helal. Beyler adam sona kalınca ses kassın.
Zula win.
Bırakın beyler, konuşmayın. Duyar.
Adamlar bombayı var ya ağda biliyordu.
Bak B B.
Plant and
Jarrus
Doğru, aferin.
explode the bomb.
gel bak, gel gel şu B'yi vuralım.
Tamam tamam.
Taarruz tutuyor. Bekleyin beyler.
Çekil abi.
Herkes B üst tünelde toplansın.
beş beyiz ha. Hadi sessiz.
Alt tünele baksın mesela. Shift shift. Xbox'taydı diğeri.
Öldü.
Altı.
Seri gir, seri gir, seri gir.
Kapıyı smokladım ben. Kırığı smokladım. Kırığı smokladım.
Kapı vurun şunu artık ya. Helal.
Dur dur.
Kırık öldü.
Vermeyin artık şuradan. Helal.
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 Bomb planted.
Switch tünelde beyler.
Midde midde.
Basma.
Aynen aynen aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alt tünel, üst tünel geliyor.
Ee, altmış altı can. Bekle. Mid geliyor.
Mide oynadı.
Kapı bende,
Saniye bir.
yirmi canım var, gösterme.
kapı bende. Kapı bende.
Aynen Wizard, aynen.
Kapı bende.
Kırağı açık verme.
Tamam.
Aferin Wizard.
altmış altı can. Aldın, helal olsun.
Dur.
Tuttu kanka, tuttu tuttu yüzde yüz.
Aldı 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 aldı.
Helal.
Evet.
Wizard aferin. Pik pik işte budur. Ama çok iyi, çok iyi.
Zula win.
Çok iyi, bravo. Pik at abi, pik at. Adam ıskalıyor zaten. Pik atacaksın.
Plant and explode the bomb.
Gelin bak B'ye gene oynayalım. Taarruz tutuyor çünkü, hadi.
Alt tünel açacak bu sefer ben altına basıyorum.
Sniper tutuyor. Sniper havuzdan sniper tutuyordu sanki. Öyle hissettim ben. Alt tünel sende switch.
Sağda sağda. Sağ alt. Birisi de havuzda.
Havuza geçti bir. Havuza bomba atarken öldüm sniper ya.
Sniper'ı var. Sniper var.
Sniper sırdı kesiyor.
Kısa döndü ben, kısa döndü bence.
Girdiler girdiler.
Birisi alttan pikliyor. Alttan pikliyor. Dikkat et.
Lan.
Mid sağa geçti.
Bak üst tünel bende beyler, siz ba- basın bir yere.
Plant yemedi.
Kısayı kontrol alsanız da Wizard'ları.
Beyler B iki şu anda. B iki.
Pikli pikli beraber. Birisi önden arkadan pikleyin. Abi kısaya iki kişi pikli oynasın. Girmesin bak. Pik atarak girsin. Zeytin'e birisi de duvar dibinde oynasın, korumalı.
Beyler mide bakın mide.
Switch'te Wizard. Arkadan birisi pikliye pikliye. Bütün her tarafı pik atsın. Birisi de önde duvar dibinde dursun.
Güzel kısayı alacağız biz gel. Beraber kısayı alacağız.
Anladınız mı dediğimi?
Anladım. Wizard duvar dibine yapış, tamam mı?
Abi Switch kanka pikle. Sadece, yani shoulder atata git. Her tarafa.
Kutu üstü doksan dokuz can. Bekle. Bir de ninja var.
Allah ne ya.
Kim abi zeytinlikte ya. Nasıl bir lag ya?
Uzun yakın biri var. B mid mi öldü? B zayıf o zaman.
İki tane kısa var.
Bir de uzun yakın var. B bir B bir.
Ben rotasyon atıyorum B'ye.
Laro gel sen de.
Lalo kısa var.
Laro gel sen de. B'ye girmemiz lazım.
B'ye smoke attım. Kapı yakın, helal.
Öldü öldü.
Girdiniz. Smoke at, kapıya geç.
Kursana sen, kursana. Hadi. Tamam.
Bomb planted.
Tünel tünel.
Havuz var.
Tünel öldü. Kırık bende, kırık bende. Kapıya bak. Ah. Yukarı. Kırık atladı.
Kırık. Helal. Bak orada ne biliyor musun beyler?
Canım azdı ya.
Adamlar aldı hakkıyla, yapacak bir şey yok. Bu arada rakip takımı tebrik ediyoruz. Rövanş maçında ona sekiz, ilk maçı da ona sekiz biz kazanmıştık. bir bir oldu. Artık üçüncü video ne
Hayır abi buradan
Bomb defused.
zaman olur? Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Gladio win.
Bay bay.